İstiyorum. Bakın aradaki fark zaten çok belli. Şu en büyük incimiz, en büyüğün bir küçüğü, bir küçüğün de en büyüğü oluyor. Yani orta boy oluyor. Orta boy incimizle hoş bir tığ oyası modeli çıkardım sizlere. Ortasına da incilerimizi takarak süsledim. İki tane motif yaptım arkadaşlar ben sizlere. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok zarif, çok hoş bir tığ oyası modeli oldu. Tunus işi motifli güzel bir oya oldu. Alt yaprağını da ben motifimle aynı şekilde değerlendirdim. Şöyle de yazmamız üzerinde gerçekten güzel durdu. Zevkle yaptım ben. Gerçekten çok bayılarak, çok hoşuma giderek sizlerle paylaşıyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten yapmak istiyorsunuzdur. Şöyle önce motiflerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da ortasına incileri takarak dikerek devam ediyoruz. Ben diktim, hem inci kullandım ortasında. Ara mesafesini siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ben yan yana ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım için çok küçük iki tane motif bıraktım. Ama sizlere tavsiyem 4 tanedir. 4 tane bırakırsanız gerçekten hoş durur. Ben ekran resmi almanız için böyle yan yana nasıl durur diye sizlerle paylaşmak için bu şekilde iki tane bıraktım. Şöyle birazcık netleştirmek istiyorum. Evet. O yüzden ben ara mesafesini çok az bıraktım arkadaşlar. Siz dediğim gibi 4 tane bırakırsanız gerçekten çok güzel, çok zarif, böyle birazcık emek isteyen bir yazma oyası modeli oldu. Namaz örtüsüne de çok hoş olur, inanıyorum. Namaz örtüsüne de deneyebilirsiniz. Gerçekten orada da namaz örtümüzde de çok hoş duracağını düşünüyorum. Hemen şöyle ben toparlayacağım. Önce motifimizi yapalım arkadaşlar. Daha sonra da yazmamıza yeşil kısmını yapıp incilerimizle de süsleyerek devam edip gideriz. Hemen ben serum halka kullandım arkadaşlar. Şu şekilde tuhafiyelerde rahatlıkla bulabileceğiniz serum halkalardan kullandım. Şöyle. Bunları her yerde bulabilirsiniz. Bulamayan arkadaşlarım için de tabii ki onun da nasıl olacağını hemen söyleyeceğim. Ama ben serum halka kullandım. Elinizde serum halkanız varsa daha güzel durur diyorum. Hemen ben bir tane serum halkamı alıyorum. Önce tığıma ipimi sabitledim. <coughs> Halkamı aldım. Aradan çektim. Sık iğne ile sabitledim. Daha sonra buraya sık iğne yaparak halkamızın etrafını dolduracağız arkadaşlar. Eğer halkanız yoksa, bulamazsanız 3 oldu. 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane halkamın etrafına sık iğne yaptım. Eğer halka bulamazsanız arkadaşlar şu araya 8 tane zincir yeterli sanırım. 8 tane zincir yapıp 8 tane zincir çekip ilk yapmış olduğunuz zincire batarak buraya yuvarlak bir halka yapabilirsiniz. Yapmış olduğunuz halkanın üzerine de yine 12 tane sık iğne yaparak aynı şekilde bu büyüklüğü elde edersiniz. Eğer ki halka bulamazsanız 8 zincirli halka yapın. Üzerine 12 tane sık iğne yapın arkadaşlar. <coughs> Şimdi 12 tane sık iğnemi yaptım. Şöyle ilk başladığım ilk sık iğnemden girip kapatıyorum. Şu ipimi bir yakacağım ben. Evet arkadaşlar, 12 tane sık iğnemi yaptım. İlk başladığım sık iğnemden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şimdi burayı birazcık daha yakınlaştırmak istiyorum ben. Burada daha net olmasını istiyorum. Evet. 4 tane zincir çektim. Zincirimin altından giriyorum. İpimi çektim. Tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Bir tane de tığımın üzerinde vardı. 2 tane ilmek oldu. Tekrar alttan girdim. Bakın. İlmeğimi aldım. Tığımın üzerine tutturdum. 3 oldu. Tekrar girdim. İlmeğimi aldım. 4 oldu. Girdim. İlmeğimi aldım. 5 oldu. Bana bayağı uzak kaldı. 5 oldu. Şimdi tığımın üzerine 5 tane bu şekilde ilmek aldım. Altıncısını aynı tığ battığın, aynı sık iğnenin içinden girip 6. ilmeğimi de bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Arada boşluk kalmasın diye. 6 tane tığımın üzerine ilmek aldım. Tığıma ipimi doladım. İkisini bir çektim. Tığıma ipimi doladım. İkisini bir çektim.
Tığıma ipimi doladım. İkisini bir çektim. Tığıma ipimi aldım. İkisini bir çektim. Son olarak tığıma ipimi aldım. İkisini bir çekerek başladığım noktaya geri geldim. Bir tane zincir çektim. İlk yapmış olduğum yuvadan giriyorum. Alttan arkadaşlar, arasından gireceğiz. Tepeden değil, bakın. Aradan girip ilmeğimi alıyorum. Bir tane de tığımın üzerinde vardı. İlmeğim 2 oldu. Tekrar yandaki yuvadan giriyorum. Aralardan giriyoruz arkadaşlar. Aldım, 3 oldu. Yandakinden girdim, aldım, 4 oldu. Yandaki aradan, ortadan giriyoruz arkadaşlar. Tepeden değil. 5 oldu. Son kez yuvamdan girip alıyorum. Bu da 6 oldu. Yine tığımın üzerine 6 tane bu şekilde ilmeğimi aldım bakın. Tekrar ikisini bir çekiyorum. İkisini bir çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Yani ne azaltıyoruz ne de çoğaltıyoruz arkadaşlar. Eksiltmiyoruz da çoğaltmıyoruz da. Aynı 6 tane. 6 tane ilmekle devam ediyoruz. Bir tane zincir çektim. İlk aradan giriyorum bakın. İlk aradan girdim. İlmeğimi aldım. 2 oldu. Hemen yandaki aradan giriyorum. İlmeğimi aldım. 3 oldu. Yandaki aradan girdim. İlmeğimi aldım. 4 oldu. Girdim. İlmeğimi aldım. 5 oldu. Sonuncu aradan da girdim. İlmeğimi aldım. 6 oldu. Yine 6 tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Tekrar geldim. Aynı noktaya geldim. 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde tamamladık. Bakın 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi ilk yuvadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Yandaki yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Son yuvaya da girdim. Sık iğne ile kapattım. Oyamızın birinci motifi bu şekilde tamamlandı. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Bir tane sık iğne bırakıp ikincisinden. Bayağı bir sıkı yapmışım arkadaşlar. İkincisinden girdim.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak yine dörtlü trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çektim. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. Girdim aradan, ilmeğimi aldım 2. Girdim aradan, ilmeğimi aldım 3. Girdim aradan, ilmeğimi aldım 4. Girdim aradan, ilmeğimi aldım 5. Son kez aynı tığ battıya girip bir tane daha ilmek alıp 6 tane ilmeği yine tamamladım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir olarak çektim. Bir zincir çektim. Tekrar yine ilk yuvadan girdim, ilmeğimi aldım. Bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen göstermek istiyorum. 12 tane sık iğne yaptık. 12 tane sık iğnemizin üzerine 6 tane bu şekilde yapacağız. 6 tane motif yapacağız. Ben 6.'yı yaptıktan sonra nasıl birleştirdiğimizi yine sizlere göstererek devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben 4 tanesini yaptım. Son 2 tanesini de sizlerle birlikte yaparak oyamızı tamamlayacağız. Hemen tığıma ipimi iki kere alıyorum. Yandaki hemen sık iğneyi bırakıp bir sonraki sık iğnemden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Sonraki olarak yine dörtlü trabzan yaptık. Bir tane zincir çektim. Yapmış olduğum dörtlü trabzanın aradan girdim, ilmeğimi aldım. 2 oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. 3 oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. 4 oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. 5 oldu. Altıncısını alttaki şu sık iğnemize aynı yuvaya girip altıncısını buradan alıyoruz arkadaşlar. Toplam 6 ilmeğimizi bu şekilde tığımızın üzerine alıyoruz. Daha sonra ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir kapattık. Bir zincir çektik. İlk yuvadan aradan girip ilmeğimi aldım. 2 oldu. Tekrar yandaki yuvadan girdim, ilmeğimi aldım. 3 oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. 4 oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım. 5 oldu. Sonuncu aradan da girip 6. ilmeğimi de bu şekilde tığımın üzerine yine aldım. Yine ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim, kapattım. 3 oldu. Üçüncü sıra oldu. Dördüncüyü yapacağız. Tekrar ilk aradan girdim, ilmeğimi aldım. Girdim, ilmeğimi aldım. 3. Girdim, ilmeğimi aldım. 4. Girdim, ilmeğimi aldım. 5. Sonuncu yuvadan da giriyorum, ilmeğimi aldım. 6. İkisini bir, İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Bu şekilde 4 sırayı tamamladık. Bir tane zincir çektim. İlk aradan giriyorum. Sık iğne yaptım. İkinci aradan girdim. İkisini bir kapattım. Sık iğne yaptım. Üçüncü aradan girdim. Kapattım. Dördüncü aradan girdim. Kapattım. Son olarak beşinci aradan girdim. Tekrar aşağı kısma geldik. Bir tane zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi iki kere aldım. Bir tane yuva bırakıp ikincisinden giriyorum. Hemen yanında bir tane sık iğne bırakıp ikincisinden girdim. Tekrar bir buraya dörtlü trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Bakın artık oyamız tamamlanıyor bu şekilde. Hemen şunu bir katlarsam daha güzel gözükür. Girdim aradan, ilmeğimi aldım, 2 oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım, 3 oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım, 4 oldu. Girdim aradan, ilmeğimi aldım, 5 oldu. 6. ilmeğimi de aynı yuvaya giriyorum. Şu dörtlü trabzanımızı yaptığımız aynı yuvaya girip 6. ilmeğimizde bu şekilde buradan alarak 6 tane oldu. Şimdi ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir kapattım. Bir zincir çektim. İlk aradan giriyorum. İki ilmeğin ortasından. Bakın iki ilmeğin ortasından girdim. Aldım, 2 oldu. Girdim ortadan aldım, 3 oldu. Girdim ortadan aldım, 4 oldu. Girdim ortadan aldım, 5 oldu. Sonuncu yuvadan da girdim. İlmeğimi aldım, 6 oldu. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Üçüncüyü de tamamladık. Üçüncü sırayı da. <coughs> Son kez aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. 5, 6. ilmeğimi tekrar aldım. İkisini bir, ikisini bir, 2, 2, 2 olarak çektik. Dördüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Bir zincir çektim. Hemen ilk yuvadan girdim. İkisini bir kapattım, sık iğne yaptım. Yandakine girdim, kapattım. Yandakine girdim, kapattım. Yandakine girdim, kapattım. Sonuncusuna da girdim, sık iğnemi kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi bunu da şuradaki ilk başladığımız şuradan, ilk başladığımız yuvadan girip tam köşeden arkadaşlar girdim. İkisini birden kapattım. Bir tane de zincir çektim. Oyamızı bu şekilde tamamladık. Hemen ipimi koparacağım.
Evet, oyamızı tamamladım arkadaşlar. İplerimi de yaktım, temizledim. Şöyle bir göstermek istiyorum. Motifimiz bu şekilde oluyor. Yani gayet de basit yapımı var. <coughs> Gayet de hoş duruyor arkadaşlar. Hemen yeşilimden bir tane yapacağım ben. Yeşil yaprağımızı yaptık. Kapattık buraya. Bir, iki tane zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. Kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. Kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. Kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. Kapattım. 5 oldu. 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim. Kapattım. Bu da 6 oldu. 6 tane bu şekilde tığ battığımızın üzerine tekrar bir tığ battı daha yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. 2 tane tığ battı bırakıp üçüncüsünden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak dörtlü trabzan yaptık. Bir tane zincir çektim. Aynı işlemi de burada yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. İlmeğimi aldım. Bir tane de tığımın üzerinde vardı. 2 oldu. Girdim. İlmeğimi aldım. 3 oldu. Girdim. İlmeğimi aldım. 4 oldu. Girdim. İlmeğimi aldım. 5 oldu. Girdim. İlmeğimi aldım. Bu da 6 oldu. Tekrar tığımın üzerine 6 tane ilmek aldım. Şimdi bunları tek tek ikişer ikişer yine çekerek devam ediyoruz. Bakın 2, 2, 2, 2 olarak kapattım. Bir zincir çektim. Yine ilk yuvadan girdim. Aldım. Yandakine girdim. Aldım, 3 oldu. Yandaki yuvaya girdim. Aldım, 4 oldu. Yandaki yuvaya girdim. 5 oldu. Sonuncu yuvaya da girdim. 6 oldu. Tekrar ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Bir tane zincir çektim. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Burada da 4 sıraya tamamlıyoruz burayı da. 4, 5, 6. Tekrar yine ikişer ikişer çekerek tamamladık arkadaşlar. Bitirdik. Bir tane zincir çekip modelimizde yaptığımız aynı işlemi burada da yapıp sık iğne ile kapatarak geliyoruz. 4. Bu şekilde tamamladık. Bir zincir çekip tekrar tığımıza ipimizi iki kere alıp iki tığ battı bırakıp üçüncüsünden girip dörtlü trabzan yapıp tekrar devam ederek gidiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Yani eliniz alıştığı zaman zaten kolay olur. Biraz ben çok yavaş anlattım. Hani çok detaylı olsun diye çok yavaş anlattım arkadaşlar. Ama sizin eliniz alıştığı zaman gerçekten çok hızlı bir şekilde yapacağınız, çok güzel yapacağınız bir model. <coughs> Hemen ben iğnemi aldım. Şöyle oyamın tersini döndürüyorum. Tam ortadan şurada yapmış olduğumuz tığ battıların tam ortasından girdim. Şöyle buraya bir düğüm atacağım. Oyamız sağa sola kaymasın diye şöyle iki kere doladım. Hemen buraya küçük bir düğüm attım. Daha sonra düzünü döndürdüm. Şimdi şu motifimizin hemen şuradan bakın arkadaşlar, şöyle koyduğumuz zaman zaten tam ortalayacağız. Yani iki yaprak yukarıda, iki yaprak aşağıda, tam şu şekilde ortalayacağız. İçinde hemen şuradan sık iğnemizin üstünden giriyoruz arkadaşlar. Şuradaki sık iğnemizden, üst modellerimizden değil, hemen sık iğnemizden gireceğiz. Girdim. İpimi çektim. Tekrar bunu da ortadan giriyorum. Zaten bu gözükmüyor arkadaşlar. Sık iğnenin üzerinden aldığınız için burada yeşil ipimiz gözükmüyor ama siz isterseniz burayı pembeyle de yapabilirsiniz. Yani hangi ip rengiyle yazmanıza uygun, modeli hangi renkle yapacaksanız, hangi iple yapacaksanız onunla da yapabilirsiniz. Bakın arkadan tutturdum. Şimdi karşıya geçtim. Arka kısımdan. Şu ipleri bir yakayım ben. Buradan da yine aynı şekilde giriyorum. Aldığımız sık iğnenin tam karşısından Girdim. Bir de ortadan giriyorum. Oyamı bu şekilde sabitledim. Bakın arkadaşlar. Hiç belli bile değil yani ip kullandığım, yeşil ip kullandığım hiç belli değil. Hemen ortadan da bir kez giriyorum. Tabi arkada şu yeşil ipimizden, sık iğnemizden giriyoruz arkadaşlar. Arkada kısımdan. Ortadan girdim. <coughs> Bir tane incimi aldım. Taktım. Aynı orta göbekten girip arkada yaptığım ikişer zincirle yapmış olduğum sık iğnemden tam girdim. Ortasından kapattım. Tekrar bir daha aynı yerden girmek istiyorum ki daha sağlam olsun. Yani incimiz ortada oynamasın, gevşek durmasın diye tekrar aynı yerden bir kez daha giriyorum. Bakın incimin ortadan girdim. Bu taraftan çıktım. İncimizi sıkı bir şekilde sabitleyelim. Oynamasın ortada diye arkadaşlar. Kopmaz. Zaten normal kullandığımız oya ipini kullanıyoruz. Şimdi oyamın tersini döndürdüm. Şöyle tekrar sıkıyorum. Arkada iki zincirle yapmış olduğumuz tığ battığımızdan girip buraya güzel bir şöyle iğne oyası düğümü atarsak çok sağlam olur arkadaşlar. Hiçbir şekilde de ne kopar ne de sökülür. O konuda rahat olun. Hemen ben düzelteceğim. Biraz da acele ediyorum ben, hani çok uzun olmasın diye çapraz bir düğüm atacağım. Ve tamamladık artık. Evet, şöyle döndürmek istiyorum. Oyamızı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla detaylı anlatmaya çalıştığım için birazcık uzun oldu. Bu konuda hakkınızı helal edin. Ama gerçekten değdi. Dediğim gibi ben ikişer tane arada yaprak bıraktım. Siz dörder tane bırakırsanız gerçekten çok güzel olur. Çok şahane bir tığ oyası modeli oldu. Yani verdiğiniz emeğe gerçekten değecek bir model oldu. Ben çok beğendim. Çok da zevkle paylaştım sizlere. Arasında.